Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte GTA'da feci saçmalayacağız kanka. Lan gitarist in aşağı.
Efendim canım.
İn aşağı in. Oğlum sen beni tanımadın mı? İn aşağı lan.
Oğlum benim köylü bak.
İn aşağı.
Benim köylü ev almış artık, o da İstanbul'larda tutunmuş. Gel bunu bir ziyarete gidelim.
Kanka evin hayırlı olsun, borcam getirdim ya.
Vay kardeşim, vay gözleri sürmeli.
Kanka borcam getirdim.
Gel abi.
<laughs> Oğlum bu zengin kim?
Lan oğlum bu zengin benim
<laughs> Gitarist.
Efendim canım.
köylüydü bir zamanlar.
Ne yapıyor bro?
Oğlum artık ben de İstanbullu oldum. Bak Eso da İstanbullu.
Hop.
Aynen ben de İstanbul'da. Ev nasıl ama seninkiyle aynı ha.
Abi. Abi gel otur yanıma.
Kanka aynen ben de onu diyecektim. Gözüm bir yerde oturuyor.
Oğlum, oğlum köylüyüz ya o yüzden.
Kanka gel yanımıza otur ya. Uzaklara oturma.
Dur şey çekiyorum ben.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Yanlışlıkla oldu abi.
Oğlum böyle şeyler içme demedik mi lan sana?
Çok merak ediyorum nasıl bir şey bu.
<laughs> Esat oğlum çarpar o seni.
Dur bak.
Oğlum esas şeytan oydu.
Oğlum sen köylü adamsın, ne yapıyorsun?
Oğlum biz köyde bunun doğalını içiyorduk bu.
<laughs> Bak bak oğlum Esat kafayı gitti kafa.
Oh oh.
Kanka dolapta yemek var mı?
Dolapta yemek var abi, yiyebilirsin.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Kanka bir dakika.
Ne oldu?
Ne oldu?
Kanka sifonunu bozdum ya.
Nasıl lan?
Kanka sifonu bozdum. Bir tamir yapsana şunu ya.
Oğlum dur ederim. Oğlum bak çok kötü kokular geliyor oradan. Ne yaptın içeride?
Kanka vallahi Gitarist TV bozmuş. Ben çekince elimde kaldı.
Lan ben tuvalete girmedim yalancı.
Gel kardeş gel.
Oğlum sen tuvalete geldiğinde tuvalete girmedin mi?
Otur.
Hayır girmedim.
<laughs> Tuvalete girdiğinde tuvalete girmedin mi sen?
Hayır girmedim.
Nasıl girmedin lan? Tuvalete girdiğinde tuvalete girdin işte. Kanka şuna bir bak gözünü seveyim ya.
Bakayım dur dur bakayım.
Kanka bozduk kusura bakma ya.
Yok önemli değil kardeşim.
Biliyor musun? Elimin ayarı yok biliyor musun?
Kullanmıyorum ben. Giremiyorum yalnız sen varken.
Nasıl giremiyor kanka?
Giremiyorum abi.
Çık bir çık. Çık kapıyı aç. Bir konuşacağız.
Kanka pardon duş alıyormuş. <laughs>
Aç bir konuşacağız.
Çok çok pardon yanlışlıkla duş almış.
Adam yanlışlıkla duş alıyor.
Ha gel kanka gel şimdi.
Aç bir konuşacağız.
Aç lan kırarım kapıyı ha.
Lan oğlum.
Gel lan buraya.
Aç lan. Ha. Gel lan buraya.
Aç.
Oğlum tuvalet yapıyorum lan. <laughs> Çıkın lan dışarı.
Allah için nereye yapıyorsun abi? Ha şuraya yapıyormuşsun abi.
Beyler benim de geldi ya, bir çıksanıza.
Ya oğlum hiç.
Dur abi.
<laughs> Abi yapsana.
Hadi abi yap.
Ozan çıkar mısın abi? Tuvaletini yapacağım.
Hadi yapın da planı anlatacağım hadi.
<laughs>
Çiş.
Çiğ.
Çekil çekil çıkamıyorum.
Gitarist değil mi? Çiş. <laughs> Çiş.
Biz de giremiyoruz.
Çekilsenize ya bir tuvaleti ya.
Oğlum dur biz de şuradan yapak lan.
<laughs> Ya hep beraber yapalım gelin.
Hadi. Hadi hadi toplaşın.
Ozan gel gel.
Gel gel Ozan.
Ne yapıyoruz lan orada?
Üçlü üçlü combo.
Lan çıkın kapının arkası.
<laughs> Esat kapıyı bozdun ya.
<laughs> Oğlum kapına işerim yemin ediyorum.
Lan kapı benim kapı olduğu için problem yok. <laughs> Abi gelin şimdi biz asıl parayı bulacağız. Daha güzel malikaneler alacağız birbirimize gel.
Tamam kanka söyle bakayım para nerede?
Abi şimdi Kaan.
Hı.
Kanka neredesin ha? Bizim
Buradayım yanındayım.
Kanka dinliyorum.
köyde bir Himmet Ağa vardı hatırlıyor musun?
Evet abi hatırlıyorum.
Kanka dinliyorum.
Acilen savaş uçağına ihtiyacı varmış.
<laughs> Ne yapacakmış kanka?
<laughs> Savaş uçağı mı?
Karşı ülkeleri mi bombalayacak?
Kanlısı Cemil Ağa'nın şeyi yapacakmış, intikam alacakmış ondan.
Oha, savaş uçağıyla.
Evet abi. Bütün köyü havaya uçurmayı düşünüyor.
Kaç para verecekmiş kanka onu bir...
Karşısında bir de 4 milyon dolar verecek abi.
Oha.
Az veriyor, ben yapmam abi.
Abi ben yaparım.
Nasıl yapmazsın oğlum? Sizsiz olmaz bu iş.
Ben yaparım. Sen de yapacaksın Oğuzhan.
Lan dur, televizyon açıp duruyorum ya.
Oğlum bu hal ne lan? Şşş. Kaan sen onu kaça aldın?
<laughs> Zengin.
Beyler bırakın şimdi ya. Hadi 4 milyon dolardan bahsediyorum abi. 4 milyon dolar.
Kanka garajına iniyorum.
Karşında 4 milyon dolar alacağız beyler.
Oo 4 milyon dolar. 5 4 milyon dollars.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> O nasıl bir konuşma?
Oğuz. Şimdi frenle abi.
Zaten teker patladı ya. Heh.
Frenle abi. Frenle.
Tamam. Ne bağırıyorsun?
Tamam geliyorum abi.
<laughs> Ne bağırıyorsun? Frenledim.
Dur abi. Dur şimdi.
Selektör yapıyorum, görüyor musun? Hop! Lan ne yapıyorsun sen arabaya?
Kanka, kanka bu araba olmuyor.
Sen şaka mısın oğlum?
Dur lan sıkma dur.
Nasıl oğlum?
Kanka şu asfaltı alsana tekrar arabayı bir.
Oha <laughs> ne yapıyorsun sen?
<laughs> Kanka ne yapıyorsun sen?
Motoru zıplatmaya çalışıyoruz.
Aynen abi. Askeriye böyle gireceğiz abi.
Kanka önünü kaldırsan acaba belki olurdu ama.
Abi önünü kaldıracağız şimdi dur.
Dur ben yapayım istiyorsan. Oğuzhan yerinde misin?
Yap dene bak. Dene bakayım abi.
Oğuz yerinde kal.
<laughs>
<laughs> Abi girdim.
Gitarist seviliyorsun.
Motorları takip et gel motorları.
<laughs>
Bak ne hareketler yapıyoruz Esat'la.
<laughs>
Siz yapın, ben sizi vurmaya çalışayım.
Kanka bir sağ bir sol yapalım hadi. Hazır mısın?
Oğuz'un dediğinde görüyor musun?
Kanka ben sağ yaparken sağ sol. Ben sağ yaparken ben.
Tamam hadi oldu. Ya Oğuz.
Hayır. Abi kim ateş ediyor arkadan?
Oğuz.
Tam bir hıyar.
Abi iki <laughs> araba arasında kaldı.
Lan!
Gel bin şuna.
Ne yapıyorsun oğlum?
Gel bin şuna gel.
Ya motorum var benim. Yürü git. Çok fena öldürdün beni ha. Öldürüyordun.
Hadi abi hadi ya.
<laughs> Motorun mu varmış?
Oğuzhan. Çekil, alamıyorum motoru.
<laughs>
Lan çekilsene.
Allah.
Pisliksin abi.
Al motorunu başına çal. Kanka dursana, Kaan'ı tripli bekleyelim şurada.
Bekliyorum abi.
Bayağı beklersiniz abi. Gelebilir.
Çabuk gel.
Hadi abi bekliyoruz.
Oğuzhan sağ olsun.
Bir şey olmaz bir şey olmaz gelirsin hadi.
Motorumu patlattı.
Kanka bu motor kaç yapıyor ya? Bir bakayım. O 200'e kadar çıktı ya. Kanka bu gidiyor. <laughs> Kanka bu çok pis gidiyor ya.
Dur lan dur dur. Oğlum dur lan uçacaksın şimdi.
Aldım bir arazi aracı bakalım.
Oğuz şurada dur da ben Kaan'ı alıp geleyim abi. Ya da sen al git al gel.
Kanka biliyorsun bizi ya. Kaan abi almaya geliyorum seni. Allah belanı vermesin.
Gelme gelme istemiyorum.
<laughs> Kanka ben bir gidip Kaan'ı alıp geleyim.
Şimdi
Bekle 2 dakika.
o motordan da olacağız.
Gelme istemiyorum, geldim.
Abi Esat'ın emanet motoruyla seni almaya <laughs> GTA'da
<laughs> Oğuz'u patlatırsın.
Adam gitti lan.
çektiğim çileye bak.
Şu an Oğuzhan'ı izliyorum. Oğuz saçma saçma hareketler yapıyor.
<laughs> Oğuz gelmesin kanka.
O kanka askeriye girdim. <laughs>
<laughs> Oğuz'u getirme kanka, Oğuz gelmesin.
Kanka motor. Kanka motor pert.
Abi ben birinin yanındayım. Duran birinin yanındayım. O kim?
Kaan abi gel.
Mesela sen misin o Duran kanka?
Yo abi benim yanımda değilsin. Ben Duran'ım da benim yanımda değilsin.
Tamam geliyorum kanka, az kaldı seninle.
Aa Oğuz geri gel gel. Kaan geldi.
Geldi mi kanka?
Geldi geldi.
Bulamadım ya.
<laughs> Ya
Evet beyler. Zengin olmamıza çok az kaldı. Çarpacak bu.
biz bence olamayacağız bir şey.
Kaan abi.
Oğuz yine abi.
Kaan abi.
Yine abi.
Heh.
Abi biz motorla seni kasana atlayalım lan.
Oha.
Ne diyorsun? Kaan abi.
Bence öyle şeyler yapmayın abi.
Beyler Oğuz gel.
Kaan abi çok güzel araba bulmuşsun ha. Çok kıskandım.
Atlayacağım mı hadi?
Esat kanka nereye gidiyorsun? Dur. Heh.
Gel abi gel gel gel.
Kanka o yokuşta bindi.
Heh. Kaan takip et abi.
Ne diyorum kanka hadi.
Lan Kaan arkada düştü kanka. <laughs> Yuvarladı.
Düşmedim, düşmedim.
O. Kanka muhteşem değil adresi ya.
Askeriye girdin mi?
Beyler uçak almaya gidiyoruz. Girdik abi.
Oha 4 yıldız oldu lan. Esat nereye soktun oğlum? Biz hani bara gelecektik.
<laughs> Kanka askeriyeye soktum. Nereye sokacağım?
<laughs> Bir de söylüyor açık açık ya.
Beyler. Ben giremedim.
Kanka sol. Oo öldüm.
Oh.
<laughs>
Oğlum bu kadar hızlı mı öldünüz?
Oğlum Esat ayıp etti ha. Ettiğin ayıptır. İnsan bir cesedimi toplar lan.
Kanka dur dur kaçırıyorum kaçırıyorum. Abi, abi hadi hadi
Ciddi misin?
Esat kaçır kaçır kanka.
kaç. Hadi abi hadi abi. Beyler bende kaçtım.
Şaka yapıyorsun şu an abi.
Kaçıyorum abi.
Yuh. Helal olsun.
Kanka kaldır kanka.
Allah Allah.
Ya Esat ya.
<laughs> O lan ben de boş boş patladım.
O kadar inanmıştım.
Oğuz.
Beyler içeri atlıyorum, oradan sonra inin.
Aynen ha. Ne inmesi lan?
<laughs> Aynen aynen abi diyor.
Ağzımızı burnumuzu kırarlar.
Oha çok hızlı gidiyoruz oğlum, ben burada.
Oğuz yavaş, Oğuz yavaş.
Oğlum uçağa
Oğuz.
Başaramayacak.
kadar gideceğim.
Başaramayacak.
<laughs>
Başaramayacak.
Beyler uçağı biniyorduk.
Ya abi ya.
Oğuz ya, Oğuz ya.
Abi bir dakika, kim bana arabada kontrolünü verdi?
Oğuz in abi arabadan.
İnmeyin lan, inmeyin.
İn abi in in in.
Ver hemen değiş, hemen değiş, hemen değiş.
İn in Oğuz çabuk.
Lan değişsene, çocuklar geride kaldı.
Lan insene.
Esat geride kaldı, değişsene.
Lan insene oğlum.
Kanka bir arkaya bir kanka.
Lan nasıl bir... Ha,
Kanka
Esat bin bin.
atla fırla fırla fırla.
lan Esat ağırlık yaptın, oraya kayıyorsun.
Hadi Oğuz. Hadi Oğuz çok güzel. Hadi.
Başaramayacak.
Lan nasıl başaramayacağım?
Evet abi evet abi.
Ozan. Ya Ozan ya.
<laughs> Oğlum bir tane uçağı alacağız diye derde bak.
Oğlum 4 milyon dolar diyorum, 4 milyon.
Kanka kanka dur kanka kanka.
Çabuk gel bin, kayıyoruz.
Ya.
Oradan binme, ağırlık yapacaksın.
Abi şoför neymiş ya? Oğlum nereden bileyim, her türlü sağ tarafa oturuyoruz.
Bu sefer Esat yapar bence.
Esat bak geçen arabanın...
Dur, o giden tank mı lan?
Yok kanka yok, tank değil.
Ya bilmiyorum.
Esat dikkat et. Kanka hayır kanka.
Oh ölmedi. Kanka hadi.
<laughs> Öldüm ben, öldüm.
Oo ben vurdum.
Sürün beyler.
Kanka sen niye?
Sürün beyler.
Oğuzhan.
Oğlum hayır vurmayın abi. Abi gözünüzü seveyim.
Çabuk Oğuzhan bin çabuk.
Abi şeytana uydum.
Oğuz ne yapıyorsun?
Kaan abi devam et sen.
Bin. Bin.
Lan devam et, vuruyorum adamları.
Bir kahrolasıca ben öldüm ya.
Geliyorum abi, dur dur.
Aa ben de öldüm.
Ya Oğuzhan binmedin ya.
Kaan abi taktiğini yiyeyim senin. Bak arabayı serbest bıraktım, bu hızla bile girerim.
Oğuz gidiyoruz biz. Sen de gel.
Oğuz öyle bir uçacak ki.
Kanka yamuk yumuk lan kanka, hedefimi karıştırdım.
Allah.
Lan kanka uçamadım
Lan
Biz girdik.
ben.
dönme be.
Biz girdik Oğuz.
Kaan abi ben de girdim de sınır arasında kaldım. <laughs>
<laughs> Ya abi ne yapıyorsun orada?
Oğuz şuradan giriş var. Giriş var orada.
Oğuzhan'ın tipe bak.
Var var abi. Oha lan shotgun sıkma pis herif.
Esat'la biz gidiyoruz Oğuz.
Oha tank var.
Anasını.
Kanka ne yaptın?
Asker abiler saygılar dilerim.
Kaan tank geldi lan.
Kanka tank patlatacak bizi.
Hayır abi, patlatmayacağım bizi.
Lan oğlum.
Oğuz.
<laughs> Ne yapıyoruz?
Tamam hızlı.
Lastik patladı.
Kanka ne yapıyorsun?
Lan oğlum ağaca çarptı.
Oğuzhan'a binelim o zaman.
Olsana nasıl bineceğim?
Oğlum bana nasıl bineceğim? Ben nasıl taşıyayım seni?
<laughs> Kanka ne yapıyorsun?
Lan oğlum kaldım yolda, yardım lan.
Ya Kaan.
Aa öldüm. Lan öldüm lan.
Kanka koşsak mı?
Ah.
Kanka
Dur abi, abi dur.
Aha uçak.
bir tane gördük evet.
Orada bir asker var, onu vurmamız gerekiyor.
Tamam kanka. Hadi abi.
Hadi Kaan.
Oğlum derdimiz var, araba çalıyoruz.
Al abi uçağı.
Kanka çabuk bin. Bin kanka, ben süremem.
Tamam.
Ben arkaya bineceğim.
Bindiniz mi?
Arkaya...
Kaan bu iş tek kişilik ki.
Ya kanka şaka mı yapıyorsun? Ben ölecek miyim yani?
<laughs> Hepsi bir oyundu.
İnanmıyorum Oğuzhan. Esat beni sattı.
Abi sniper'lı helikopterleri patlatıyorum.
Tek başına uçuyor Esat.
Sniper'lı helikopterleri patlatıyorum. Esat kaç.
Esat tek başına uçuyor Oğuzhan.
Lan kalk lan.
Kanka kaldıramayacaksın.
Kalktı lan.
Oha uçtu gitti ha.
Esat git git. Kanka dikkat et kanka.
Evet kalktım. Beyler. Kaçtık beyler. Uçak bizim.
Kanka aşağıda bir uçak daha var. Onu da ben kaldırayım.
Hadi abi.
Oğlum iki tane uçak. Ne aç gözlüsünüz. Ne yapacaksınız o kadar uçağı?
Uçağı fazla kaldırma kanka, radara takılıyorsun.
Hayır.
Aa uçağa binerken öldüm.
Abi uçağı aldım ben. Dur abi şimdi bak olaya bak sen olaya.
Esat uçuruyor musun?
Evet abi.
Çıktın gittin yani.
Esat kaçırdı kaçırdı.
Bak şimdi olaya bak.
Kaçırdı mı harbiden?
Kaçırdım abi, uçuyorum şu an.
Kaçırdı vallahi kaçırdı.
Abi bizi de indi göreceksin.
İyi de ne?
Kanka bize de bir el ataydın, ayıp ediyor.
Neredesiniz abi, atayım size hemen el.
Kanka ben tekrar içeri girmeye çalışacağım.
Kanka askeri yerine uzaklaşın ama.
Adam askerden uçak kaçırdı ya.
Beyler 4 milyon dolar bizim.
Vallahi mı diyorsun?
Vallahi mi kanka? O hesabıma yatır kanka.
Ama bu uçağı otobana indirmemiz gerekiyor. Otobandan tır gelip alacak.
Vay be Esad'ı gördün mü Oğuzhan? Askerden uçak kaçırdı.
Vallahi Esad'ın şu an uçağı tırı indirdiğini görmüyorum. Ben bir tane daha uçak almaya çalışacağım.
Siz hala askeriyede misiniz abi?
Gördün mü Oğuzhan? Halkın gücü yendi.
Kanka askeriyedeyim. Aynen bro. Seni sattı son dakikayı hatırlıyorsun.
Fırlamaz mı?
Tamam abi, sizi kurtarmaya geliyorum.
Esat uçakla gel. <laughs>
Uçakla geliyorum zaten lan.
Uçağa binemiyoruz ki. İşin kötü tarafı. <laughs>
Ama işte askeri radarları var. Şimdi beni bir vuracaklar.
Abi hayır hayır ya. Hayır lütfen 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 ölme ölme ölme.
Beyler ben öldüm.
Abi füze sıkıyor adama bak, akla bak.
Nasıl? Füze sıkıyor abi, füze.
Aa.
Esat öldün mü?
Öldüm abi.
Abi uçağı kaçırdın sen. Ne yapıyorsun?
Olsun abi, sıkıntı yok. Yine alırız.
Oğlum 4 milyon dolar lan. Gel lan buraya sen.
Kanka 4 milyon dolar hesabımıza yatacak, sen rahat ol.
Dur dur.
Ne var lan, gel ne? Gel. Gel gel ne?
Oha. Oğlum gövdem çelikten de ama başım değil. <laughs> Ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Bir dakika, o ne yapıyor? Şimdi bak şimdi Han kanalı hiç tanımamış. Gel bakayım sen buraya oğlum.
Eyvah. Sniper'la vuracağım lan.
Abi yok mu bir Airbus kaçıralım Esat?
O sniper'la vuracak.
Esat bir yolcu uçağı kaçırdık ya.
Lan öldürme lan. <laughs> Öldürme oğlum.
Kaan yolcu uçağı bulamıyoruz ya.
Yok mu abi oyun?
Abi ben çok girdim de bulamıyorum ya.
Aa.
Lan dur dur. Abi birlikte kaçıracaktık o uçağı. Hep bizi şey yaptın Esat. Arkada bıraktın.
Abi bir dahaki sefer artık yapacak bir şey yok.
Aynen.
Dur lan dur dur. Bir dakika, ben Eso Channel'ı bir kez ezmek istiyorum.
Gel abi. Hak ettim ben bunu.
Sen kanka geldin. Gitarist TV'yi arkada bıraktın.
Hak ettim kendi.
Hemen şey.
Neredesin?
Bak bak hareketli.
Gel abi. Mükemmel bir hareketle sıyrılıyorum. Oha.
<laughs>
Dur lan dur ezme lan dur dur. Lan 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 oğlum dur.
Kanka.
Kanka arabanın şey yağ akıtıyor araba.
<laughs> Kanka tamir. Aa nereden çıktı?
Oha.
<laughs>
<laughs> Lan beynim şey direksiyona aktı.
Maglum kanka.
Beynim direksiyona aktı.
Gitarist ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm.
Of.
Oğlum nasıl bir geliş o?
Polisler kovalıyor, ne yapayım?
Evet abi, bence videoyu burada bitirelim.
<laughs> Aynen.
Aynen abi. Videonun geldik sonuna. Biz çok eğlendik. Eğer sizler de eğlendiyseniz... Aa, öldüm lan. Sizler... Abi üstümden <laughs> geçiyor. Pis herif. Sizler de eğlendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler. Nereden gelir aklına? Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal.